Peki şimdi abi o Supra'da Alman teknolojisi nerede kendisini çok göstermişti? Japon nerede kendisini göstermişti sence?
Ama bir ekip de var. Ya işte BMW motorlu Supra mı olur? Bu Z4. Bunu alacağıma Z4 alırdım daha iyi. Herkesin bir yorumu var. Ya iyi ya da kötü. Ya çok büyük ses getirdi. Çok da büyük konuşuldu. Ya şey, bunlar çok tehlikeli. <laughs> Ya şöyle tehlikeli. Ya şimdi diyeceğim ki kesinlikle GTR tercih etmezdim diyeceğim. Çünkü yani yazılım işi şöyle.
Bu yazılım işini yapabilirim.
Yani yazılım tarafında bizim yazılımcılarımızın çoğu yazılım yüklüyor aslında. Yani yazılım düzenleyen kişi sayısı az. Sık söylenen yalanlar diyeyim bizim sektörde. Biz orijinal yazılım kullanıyoruz. Abi orijinal yazılımı nasıl kullanıyorsun? Neye istinaden kullanıyorsun? İşte motor garantisi veriyoruz. Alayım o zaman 150 bin kilometrede bir araba. Yazılım yapayım. Senden garantili bineyim. Ya üreten adam garanti uzatmıyor. Sen nasıl garanti veriyorsun motoruna? Gibi bunların hepsi büyük yalanlar. %30 yakıt tasarrufu. Öyle bir şey yok abi. Öyle bir oran yok yani. Hani bunları görüyorsanız kaçın.
Ümit abi selamlar.
Selam.
Abi çok teşekkür ederiz misafirperverliğin için.
Rica ederiz, ne demek?
Bizi mekanda ağırladın.
Asıl siz kusura bakmayın, biraz geciktik randevumuza.
Estağfurullah abi. Bizden de oldu.
Estağfurullah.
Olsun, estağfurullah.
Abi şimdi biz niye buradayız? Biz yazılımla ilgili, chip tuning ile ilgili bazı hurafeler var. Onları bir bilene danışmak istedik. Hem bunun için yanına geldik hem de bir MK5 Supra var. Şimdi bu Supra'nın...
Doğru bilinen yanlışlar var abi orada.
Evet.
Supra ile ilgili mi, bizim sektörle ilgili mi?
Supra sizin sektör.
Supra ve sektörde sen istersen
Bence bizim
<laughs>
gidebiliriz.
sektörde doğru bilinen yanlış daha çok. Ama tabii biz konuyla ilgili siz ne sorarsanız ben onları cevaplayayım size.
O zaman Supra ile başlayalım abi.
Onunla başlayalım.
Biz daha önce Tork Garaj'da konuştuğumuz konu. Arabayı BMW diyorlar MK5'e.
Valla şöyle, bizde genel olarak herkes bildiği bilmediği şeye yorum yapmayı çok seviyor. Bir konu konuşurken ben genelde yorum yapan kişilerin ona haiz olup olmadığına, yani bir arabayla alakalı yorum yapıyorsan öyle bir araban var mı yok mu ya da buna benzer bir şey kullandın mı kullanmadın mı, ben daha çok onu dikkate alıyorum. Çünkü hep biliyorsunuz çok böyle değişik arabalara bindiğim için yani o arabayla ilgili herkes yorum yapıyor. Yani bir yere gidiyorum, bakıyor diyor ki abi bunda sunroof yokmuş. Ya abi zaten bu arabanın sunrooflusu yok. Hani ya da işte atıyorum ki adam ya bunda vakum var mı? Hani klasik şeyler gibi falan ama ya herkesin doğru bildiği ya da işte kendine özel seçtiği tercihler olabilir. Ya bunu sana ispatlamak ya da işte şey yapmak zorunda değil. Supra'da da geliyor zaten ya bunun işte altyapı Z4 bilmem ne. Abi zaten altyapısı BMW olmasaydı ben o arabayı almazdım. Yani benim tercihim zaten o arabanın altyapısının Alman olmasından dolayı aldım. Çünkü ben 18 yıldır bu işi yapıyorum. Hatta 19. yıla girdik herhalde. Başladığımda işte Japon otomobilleriyle de uğraşıyordum. Standalone dediğimiz sonradan takılan beyinlerle de uğraşıyordum. İşte yarış tarafıyla da daha aktif bir şekilde uğraşıyordum. Sonradan mesela daha çok Alman arabalarına yönlendirdim kendimi. Çünkü hangi sektörde olursa olsun bir kişi Her şeyi yapamaz.
Doğru.
Yani hem Japon'da başarılı olup hem Alman'da başarılı olup işte örnek veriyorum hem yarış tipi uygulamalar yapıp hem standart arabalara yapıp hem ağır vasıta yapıp bunların hepsini bir arada yapma şansınız yok. Kendinizi nereye yönlendirirsiniz orada gidin. Sektörden benim çok arkadaşım var. Mesela cam filmiyle başladılar. Şu an mesela belki cam filmi götürsen yapmıyor ama kaplamaya çevirdi işini. Daha uzman oldu mesela bir alanda. Ama şimdi bir bakıyorum abi adamlar her yere dükkan açmışlar. Yazılım var, kaplama var, işte bilmem ne var, işte tamir var, bakım var bilmem ne. Ya para nerede biz oradayız diyor. Ya böyle bir şey olmuyor.
Sana ne lazım abi gibi bir şey olmuş yani.
Şimdi ben bakıyorum diyorum ki biz arabanda modifiye varsa, yani modifiyeden kastım büyük turbo, pal, işte büyük enjektör bilmem ne falan. O iş bizim çok vaktimizi aldığı için, yani ona özel uğraşmaya kalktığımız zaman bizim burada bekleyen araçlar ve bayilerim geride kaldığı için biz o tarz uygulamalar yapmıyoruz. Biz daha çok bir arabaya özel bir şablon çıkartıyoruz. O şablonda maksimumu yakalıyoruz. Müşteri ne isterse o şablonu ona göre uyduruyoruz. Yani bir takım elbiseyi kişinin üzerine göre dikmek var. Bir kendine özel bir şey yapıp onun ufak tefek üzerinde ayarlarını yapmak var. Biz onu yapıyoruz daha çok.
Ümit abi ben bilerek bölüyorum. Şimdi böyle pat diye hemen daldık. Sorularımızı derinleştireceğiz ama tanımayanlar için Ümit abi kimdir ve Remaps ne iş yapar?
Ya, hobi olarak otomobil yarışlarıyla ilgilenmeye başladım. Kendi arabamın yazılımını yapmaya başladım. Sonra baktım bu sektörde böyle bir açık var. Bahsettiğim yıl tabii bu arada 2002-2003. Resmi olarak şirketimi kurdum. Bununla alakalı yazılımlar hazırlamaya başladım ama öncelikli olarak yarış arabalarına yazılım yapıyorduk. Sonra baktım Türkiye'de yarış arabası sayısı çok az. Bunları normal binilebilir arabalara uygulamaya evrilip arkasından ticari boyutta binek ve ticari bütün araçlara yazılım yapabilir hale gelip 18 yılımızı verdik bu sektöre.
Peki, teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol. Maşallah, inşallah nice 18 senelere diyelim. Abi şimdi önünden bir MK5 geçti senin.
İnşallah Allah ömür verdiği sürece. Evet.
MK5'i bize anlatacak olursan Alman ekolüne benzediği için mi tercih ettin yoksa Japon olduğu için mi tercih ettin?
Ya Supra hani biliyorsun ikonik bir araba olduğu için ve hepimizin çocukluğu işte ya da işte hızlı öfkeli serileri falan hep böyle şurada duran bir arabaydı bizim için.
Evet.
Bunun da bir anda BMW ile ortak üretim yapılıp hem benim işimle alakalı Alman teknolojisiyle birleşip hem de o ikonik araba olması, bir de Türkiye'de olmaması benim tercih sebebim oldu. Türkiye'ye ilk getiren ya da ilk alan kişi benim. Benle aynı anda bir arkadaş daha aynı arabayı görüp sipariş etti. Aynı araba beraber aynı kurtarıcıda gelip iki tane 3.0 turbo Türkiye'ye girdi. O gün bugündür de başka gelmedi diye biliyorum ben. 3.0 tercih etmemin sebebi hani BMW'nin o motoru çok güzel ve önü açık bir motordu. O motorun üzerinde yani B58'in üzerinde de çalışma yapmayı planlayarak aracı satın aldım. 4 yıl biliyorsunuz burada durdu, kullandık, yazılım yaptık, piste girdik, şey yaptık.
Evet.
Sizle randevulaştık. Arabayı çekelim ya da bunun hakkında konuşalım diye. Ama yaklaşık bir ay önce çok sevdiğim bir arkadaşıma, daha doğrusu arkadaşımın oğluna aracı doğum günü hediyesi olarak devrettik <laughs> diyeyim.
O zaman şey yapalım Ümit abi.
Şanslı arkadaşımız.
Evet. O iletişimi kuralım. Biz en azından İstanbul'da onu çekme fırsatına
Tabii tabii. Hı-hı.
Hı hı. Ya dediğim gibi zaten kafamda öyle bir satma gibi bir niyet yoktu, kalıyordu ama araba yine hani kendi içerimizde diye öyle bir şeyimiz oldu.
sahip olalım istedim. Peki şimdi abi o Supra'da Alman teknolojisi nerede kendisini çok göstermişti? Japon nerede kendisini göstermişti sence?
Yani şöyle söyleyeyim, ben kendi yorumumu katayım.
Evet.
Hani bilmiyorum, hani insanlar katılır katılmaz. Şeyi çok güzeldi. Ya ben buradan biniyordum, İzmir'e gidiyordum. İzmir'de piste giriyordum. Sonra tekrar geri geliyordum. İşte arabayı hani hem uzun yolda, hem pistte, hem gündelikte, her yerde ve performanslı bir şekilde kullanıyordum. Şimdi mesela işte Orhanlarla beraber sağ olsunlar Subaru'ya özel bir organizasyon yaptıkları halde davet ettiler beni oraya. 40'a yakın Subaru'nun arasında hepsi gelmiş silik lastikler, etanoller, metanoller, dört çekerler. İzmir pistinde biliyorsun ne kadar kaygan olduğunu. Evet. Ya yanlış hatırlıyor olabilirim ama herhalde onların arasında ya en iyi 3. ya da 4. süreyi Supra ile çıkartmıştık. Şimdi hem arkadan iter bir araba, hem cadde lastiği, hem İzmir'e kadar kullanarak gitmişim, orada kullanmışım, çıkmışım arabayı. Ya bence çok büyük bir başarı ve gündelik kullanılabilir bir araba. Ya pompa benzinini alıp böyle bir şeye haiz oluyordun. Son süratte güzel. Yakıt ekonomisinde bu arada muazzam iyi. Şöyle iyi. Hani ben buradan gazlaya gazlaya İstanbul'a gidersem 3 depoya zor gidiyorum ama tek depoyla da ya da 3 çeyrekle de inebiliyorum. Yani o tamamen benim kullanmama kalmış. Görsel desen aşağıdaki Ferrari'lerin şeyin yanında hiç sırıtmıyor araba. Herkes böyle parmağıyla gösteriyor. Ama bir ekip de var. Ya işte BMW motorlu Supra mı olur? Bu Z4. Bunu alacağıma Z4 alırdım daha iyi. Herkesin bir yorumu var. Ya iyi ya da kötü. Çok büyük ses getirdi. Çok da büyük konuşuldu. Çok da büyük reklamı oldu. Ben kendi işim, sektörüm açısından 5'te 5 faydalandım arabadan, öyle söyleyeyim size.
Abi aslında reklam vermeyi sevmiyorsun ve tercih etmiyorsun ama hep de zirvedesin.
Hı hı.
Hızlı ve Öfkeli'nin de mesela sohbetimiz arasında paylaştığın vizyona girdiğinde sinemalarda bir reklam hikayesi var abi.
Ha, evet. Evet, Türkiye genelinde hani filmin sinema salonlarında o önceki reklamlarında hatta şöyle bir şey diyordu.
Aracınızın gücünden memnun değil misiniz? Ya da daha fazla olmasını mı istersiniz? Eminiz bu filmden sonra daha çok isteyeceksiniz. Remaps.com.tr.
Birkaç filmde birden olmuştu Hızlı ve Öfkeli serisinde.
Supra'da bu şekilde olmuş. Abi bir şey soracağım. O Supra...
Supra bu arada son filmde kullanıldı. Yani biz daha öncesinden girmiştik ve daha öncesinden almıştık.
Evet, evet.
O da zaten tuzu biber oldu üzerine.
Supra'da süre alırken abi çok samimi bir soru soracağım.
Hı hı. Evet.
Sen şimdi işin gereği yazılımcısın. Yani arka tarafta coding'de herhangi bir şey yaptın mı o süreyi alırken? Yoksa evet hani o dört çekerlerle
Pisti anlamında mı? Vallahi ben onu hani buradan da şeyin kulağını çınlatayım. Benim arabamı hatta Ümit abi de kullandı, Ümit Ülkü. O da çok şaşırdı. Hatta onun oğlu Muhammed'le de konuştuğumuz zaman şöyle bir şey vardı. Belki yazılım olmasa daha iyi süre çıkartacaktı. Çünkü güçten dolayı sürekli bir patinaj ihtiyacı oluyordu arabada. Öyle bir ufak, evet, yani çünkü bir de benim arabam o zaman 10.000 kilometrede falandı.
lastiğin uygun değil.
10.000 kilometre boyunca kullanılmış ve yanlanmış, hani neredeyse bir lastikle gittim.
Belki biraz dezavantaj oldu. Zaten bizim işte de şöyle bir şey var. Yani Ferrari'de bile, şeyde bile ya bu mühendisler bu yazılımı yapmayı bizden daha iyi biliyor bu arada. Yani ama böyle yapmayı tercih etmemesinin sebebi şu. Örnek veriyorum, ikinci viteste gaza oturduğun zaman gücün bir anda çok pik gelmesi arabanın sürekli yakarak gitmesine sebep oluyor. O yüzden gücü daha kademeli vermeye çalışıyorlar ya da torku her yerde aynı standart çizgi şeklinde yapmaya çalışıyor. Biz yazılım yapınca bir anda pik oluyor. Sonra tekrar geri düşüyor. İster istemez motorun yapısından dolayı. O yüzden hani piste göre özel bir yazılım yapmış olsam belki daha iyi süre çıkabilir ama bizimki yok, hem top speed'de gitsin hem 100-200'de daha iyi olsun olduğu için belki yazılım olmasa daha iyi yapabilir. Bu arada işte bu arabanın mühendisleri Toyota ile BMW bir arada çalışırken işte o Almanya'da beraber araba geliştirilirken mesela şöyle söyleyeyim, hani drag'da rakamı çok iyi hatırladığım için söylüyorum. Z4 aynı motorla 12,5 saniye yaparken Supra aynı motorla aynı şekilde 12 saniye yapıyor 402 metreyi. Şimdi bu yarım saniye iyileştirme aynı beygirle ama tamamen aerodinamik ve üzerindeki çok ufak tefek işte şanzıman oranıydı. İşte arabanın yazılımıydı birebir, çünkü aynı çıkmıyor aralarındaki yazılım. Ufak tefek şeylerle yarım saniye düşürmüşler arabayı. Şimdi bu da baktığınız zaman bir mühendislik. Bunu yapan adam bu arabayı 11 saniyeye düşürür ama amacı drag değil baktığınız zaman.
Evet, doğru.
Peki abi MK5'teki mekanik aksamlar hakkında bir şeyler paylaşmak ister misin abi?
Yani mekanikten öte elektroniği de söyleyebilirim.
Lütfen abi.
Kemer sesinden <laughs> şeyine kadar, kaput kilidine kadar her şey BMW'nin.
Öyle mi? O kadar mı yani?
Tabii tabii, yani logolar da BMW'nin. Yani birebir aynı. Hani nasıl bir Citroen Peugeot ortak üretiliyor. Aynı şekilde şeydi. Hatta belki kutuları varsa aşağıdan görsellerini veririm şimdi size. Disk, balata, işte buji, periyodik parçaları sipariş ediyorum. Altında BMW'nin etiketi, üstüne Toyota etiketi yapıştırılmış. Muhtemelen hani Almanya'dan bir yerlere kargolanıyor. Oradan da bizim buradaki şeye geliyor, bayiye. Bayi bir getiriyor, bir bakıyorum parça koduna kadar her şey BMW'nin. Hatta şey de çok komik. Aynı parçayı ben çünkü arabayı aldım, böyle bayilerle de aram çok iyi olduğu için BMW diyorum, oğlum size mi getireceğiz bu arabayı, Toyota mı götüreceğiz? Hani ya da garantisini kim uzatacak falan gibi hep böyle konuşmalar oluyordu. Parça fiyatları aynı parça numarasını sormama rağmen Toyota'da daha ucuz.
Maşallah.
Ya bir %20-25 hatta daha ucuz aynı malzeme.
Peki MK4 mü MK5 mi abi?
Ben eski araba sevmiyorum yani yalan söylemeyeyim. Şimdi herkes belki kızacak bana ama hani ben MK5'i ikisi de bana hani hediye etseniz MK5'i yine tercih ederim orada.
Peki abi o zaman bir Japon tercih edecek olursan Supra MK5 hariç tercih edeceğin bir Japon var mı?
Ya şey, bunlar çok tehlikeli. <laughs> Ya şöyle tehlikeli. Ya şimdi diyeceğim ki kesinlikle GTR tercih etmezdim diyeceğim. Çünkü şeyden dolayı. Ya çok güzel arabalar ama şey diyeyim yani tamam modifiyeye de uygun şey falan ama böyle nasıl diyeyim şimdi şeyler oluyor böyle cümleleri tam böyle şey seçemiyorum da böyle aradan linç yemeyelim diye.
Evet. Bu arada bu alanı hani yanıtlamak istemiyorsan geçebiliriz abi. Sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok. Bir yandan da düşünüyorum hani şöyle gene MK5 seçerdim yani. <laughs> Orayı alabilirsin yani. MK5'ten mutluyum. Yani çünkü çok güzel Japon arabaları var. Mesela ben BRZ'yi çok seviyorum. Ya ama o motor olmamalıydı yani BRZ'nin üzerinde. Yani bir spor araba yapıyorsun. Egea 1.4 Fire gibi oluyor kullandığın zaman. Ha, inanılmaz aerodinami, inanılmaz yol tutuş, inanılmaz bir mühendislik var. Ama 2.0 atmosferik sonuçta. Yani bir en azından bir turbo motor olmalıydı yani onun üzerinde.
Peki abi şimdi benim şu alanda soracağım bir soru var. Sektörle alakalı.
Hı hı.
Şimdi ben bugün kalksam bir teknoloji marketine gidip bir laptop alsam, bu laptopu internete bağlayıp yurt dışındaki forum sitelerine girip oradaki kodları alsam bu yazılım işine başlayabilirim değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Bu yazılım işini yapabilirim.
Yani yazılım işi şöyle. Yani yazılım tarafında bizim yazılımcılarımızın çoğu yazılım yüklüyor aslında. Yani yazılım düzenleyen kişi sayısı az. Yani arabanın programını okuyup isteğine göre programlayıp, yani hazırlayıp daha doğrusu arabaya yükleyen kişi sayısı çok az. Bizim bugün yola çıktığın zaman chip tuning, işte arıza kodu, bilmem ne, şu bu falan diğerlerin hepsi bir şekilde bir yerden bir dosya alıyor, içerisinin ne olduğunu bilmiyor, arabaya onu yüklüyor. Yani bir master dediğimiz dosya yapan kişilerden alıyor. Hatta bu oranı şöyle söyleyeyim, %95, 94, yani belki 90.
Abi bu çok ciddi bir oran.
Tabii. Ve işin enteresan tarafını da bunu yapan kişilerin hepsinin tam tersi master olduğunu iddia etmesi. Yani dosyayı ben yapıyorum bilmem ne falan gibi şey olması.
Bunu nasıl ayrıştırabiliriz abi peki?
Yani bunu nasıl ayrıştırabilirsin?
Tüketici olarak bu arada hani fark edebileceğim bir yer yok değil mi?
Ya ben şöyle söyleyeyim, fark edebileceğin yer çok aslında. Yani ben aslında bununla alakalı bir video çekip yayınlamak istiyordum ama hani kendi reklamını yapmak için konuşuyor gibi olabilirsin ama hani buradan en azından bunu bir kesit yapalım. Arasından hani belki insanlar izler. Sık söylenen yalanlar diyeyim bizim sektörde. Biz orijinal yazılım kullanıyoruz. Abi orijinal yazılımı nasıl kullanıyorsun? Neye istinaden kullanıyorsun? Mesela diyor ki biz diyor Opel'den orijinal alıyoruz. Abi Opel'in işi gücü yok da senin mahalle arasındaki kötü dükkanına yazılım satma gibi bir derdin mi var? Göster bana faturasını Opel'den aldığına dair ya da Opel bayisinden aldığına dair. Yalan. Direkt orada çürüyor tez. Hiçbir üretici yazılım satmaz kolay kolay. İşte böyle çok işte atıyorum ki adam Toyota'nın Gazoo Racing'de anlaşması olduğu gibi öyle bir şey değilse, beraber bir collaboration yoksa yazılım satmazlar.
Evet.
Ama bizimkiler diyor ki biz diyor orijinal yazılım kullanıyoruz. Ya bu orijinal yazılımsa eğer bana bunun bir belgesini göster. En büyük yalan bir.
İkincisi, biz TÜV sertifikalı firmayız. Adam almış ISO 9001 kalite yönetimi, koymuş oraya TÜV Süd diye bir firmadan mesela. Biz diyor TÜV sertifikalıyız. Abi TÜV senin o dükkanının işte kadın erkek tuvaleti, işte engelli girişi bilmem nesi, standartları karşıladığına dair bir şey vermiş. Sen diyorsun ki TÜV şeyli firmayız. Abi senin yazılımınla alakalı bir konu değil ki bu. İşte motor garantisi veriyoruz. Alayım o zaman 150 bin kilometrede bir araba, yazılım yapayım, senden garantili bineyim. Ya üreten adam garanti uzatmıyor, sen nasıl garanti veriyorsun motoruna? Gibi bunların hepsi büyük yalanlar. %30 yakıt tasarrufu. Öyle bir şey yok abi, öyle bir oran yok yani. Hani bunları görüyorsanız kaçın. O firmalara güvenmeyin yani.
Peki şimdi bu chip tuning'in zararlı olduğu ile ilgili de bir söylem dolaşıyor.
Evet.
Buna ne kadar katılıyorsun?
Valla buna katılıyorum. Şimdi hani şey yapacağım, biraz böyle twist gibi olacak. Ben bu konuyla alakalı birkaç tane üniversiteyle görüştüm. En mantıklı açıklamayı da üniversitenin birisinden aldım. Bunu raporlama şansımız yok. Yani mutlaka bir deformasyon vardır. Ama bu deformasyon %5 mi, %10 mu, %1 mi şey yapamayız. Çünkü ikimiz de aynı arabayı kullansak bile senin arabanın motoru 300 bin gidiyor, benim arabamın motoru 500 bin gidiyor. Normal standart motorun ömrünü belirleyemiyoruz ki. Yazılımın verdiği deformasyonu nasıl yapacağız? Ben üniversiteye şunu teklif ettim. Alayım iki tane araba, aynı arabadan. Birine yazılım yapalım, birine yazılımsız kullanalım. Aynı şartlarda işte raporlayın bana bunu üniversiteden. Ama işte bir araba belki soğukken motoru gazlanacak, bir yer kötü yerden yakıt alacak. Doğru. Birisi son sürat fazla gidecek, birisi bakımı 1000 kilometre geciktirecek. Bunların hepsi bir faktör. Bu faktörleri net bir şekilde ölçemeyeceğimiz için yazılımın da belki %1, %2 zararı olacak ya da %5 örnek veriyorum ama bunu ölçümleme şansımız yok maalesef. Bunu şuradan bilebiliriz. Yazılımı yapan bir firmaya şu verileri sorun. Benim turbomu ne kadar açıyorsun? Mazot basıncımı ya da işte dizelse, benzin ise işte yakıt miktarını ne kadar açıyorsun? Kaç AFR'de yürütüyorsun? Ne kadar risk aldığınızı en azından oradan anlayabilirsiniz. Yani gidip de bir adam gelişi güzel turbo %15 açıyorsa ya bu da demek oluyor ki kabaca turbonun ömründen %15 gidecek. Evet. Ama biz genelde bölüştürdüğümüz için %5 oradan, %4 oradan, %2 oradan totalde güç alıyoruz ama totalde de hiçbir parçanın üzerine bir %10'un üzerinde ekstra yük vermiyoruz. Yani bölüştürmeye çalışıyoruz.
Aslında ekipmanların, donanımların üzerine bölüştürerek siz bunu ayrıştırıyorsunuz.
Evet, evet. Sadece turbodan değil mesela. Hem turbodan, hem enjektörden, hem lambdadan, hem tork limitinden, hem şeyden, yani ufak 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 alıyoruz beygirleri.
Peki abi şimdi Remaps olarak yeni bir proje var mı? Türkiye genelinde hiç yapılmamış ama sizin yapmaya başladığınız.
Çok arzulanan, hiçbir şekilde başarılamayan ama senin bunu yapmak üzere olduğun bir durum.
Ya da yaptın mı?
Ya şöyle söyleyeyim, hani sürekli bir yerlerle yani bir hedef koyup onlarla uğraşıyoruz ama bizim bugüne kadar yazılım haricinde hiçbir işle uğraşmadık. Sadece yazılımı kendimiz geliştirdik. Ama mekanikten çok gol yiyoruz. Yani şöyle mekanikten gol yiyoruz. Araba yetkili servis bakımlı olsa bile, örnek veriyorum kilometresi 25 binde. Ya yazılım yapacağız. Ya filtre kutusunu bir söküyorum, bir bakıyorum. 25 bin kilometre boyunca yetkili servis filtre kutusunu açmamış arabanın. Ve oradan hani şey yapıyoruz. Bizim bir sonraki adımda bu kontrolleri biraz daha detaylı yapıp yazılımı öyle yapacağız. En azından müşteriler de bilgilensin.
Mantıklı.
Yetkili servise gittiğinde parasını vereyim kardeşim, bunu da değiştirin desinler.
Peki son olarak abi kanala özel kullanıcılarına müjde vermek istediğin bir marka var mı?
Satın alacağım.
Yazılımıyla alakalı.
Ha, yazılımla ilgili yani sizin sordum onu hani Hyundai şeye giriyor mu diye ama i20N'le ilgili işte Türkiye'de yani ilk çalışmayı biz başlattık. Hatta belki dünyada da ilktir iddia etmeyeyim çünkü şöyle protokol yeni geliştirildi. Protokolle ilgili sıkıntılar vardı. Bazı testleri yaparken işte bazı talihsizlikler falan oldu. Biraz zaman kaybı oldu. Programı da yazarken bayağı geciktik hani bu şeylerden dolayı. Yurt dışında da yürüten yoktu. Belki de dünyada hani ilk 5'in içerisindeyizdir. i20N'lere güzel bir yazılım hazırladık. Onu da herhalde birkaç gün içerisinde Instagram'dan, sosyal medyadan.
Çok hızlı, hemen 1-2 gün içerisinde.
Tabii yani ama şöyle çok hızlı derken dün gece 4.30'da çıktım buradan. <laughs> Şey yaptım yani her böyle şey.
Yok. Tabii ki bir background'u kesinlikle vardır abi.
Tabii.
Ya ben şey gibi hani bu videoda bahsettik ya, örnek işte bir ay sonra sizde olacak gibi bir şey bekliyordum ama sonuna geldik.
Ha yok. Abi bitirdik, çalışmalar bitti. İşte bundan bir sonraki de yine kırılamayan bir şey var, marka var. Onun üzerinde diyeyim de onu söylemeyeyim. İnsanları oraya hedeflemeyeyim yani.
Tamam, <laughs> sürpriz
<laughs> Aynen öyle.
Ülkemize şimdiden hayırlı olsun o zaman yeni
olsun.
Vallahi işte Allah dediğin gibi ömür verdiği sürece nice 18'lere bu sektörde
projeler.
İnşallah.
devam edeceğiz inşallah.
İnşallah. Abi çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim ama Supra'dan başladık. Supra'yı çok anlatamadan bir anda bizim sektöre döndü iş.
Abi Supra'yı zaten anlattık. Supra'yı BMW dedik. BMW mühendisleri dedik. <laughs> Supra eşittir BMW olmuş abi. Supra'da anlatılacak Japon'a dair bir şey kalmamış aslında.
Vallahi işte detaylarını zaten videoda <laughs> paylaşırsınız ama dediğim gibi yani kemer sesinden şeyine kadar bir kornası bu arada şey BMW gibi değil, bu arada Japon gibi yani kornası.
Evet.
O da çok az bu arada. Ya acaba dedim BMW ile değiştirsem mi falan diye <laughs> düşünmüştüm. Ama onun haricinde hani eksisi yok mu? Ben direksiyonunu sevmedim. Hani o Toyota logosunu koyacağım diye o BMW direksiyonuyla biraz böyle tipini beğenmedim ama kullanışı muazzam güzel. Çok ince çünkü tam böyle pistte miste falan falan yormuyor seni normal kullanımda da. Bir o belki ledli medli falan bir şey olabilirdi. Onun haricinde de genel olarak hani 10 üzerinden desen yani 10 üzerinden 11 vereceğim bir araba. Hiç öyle Z4'te metre, Z4'ün de vardı bu arada. Z4'te falan alakası olan bir şey değil. Araç değil yani, buna emin olabilirsin.
Sürüş ve dinamik olarak Farklı.
İşte orada Japon farkını konuşturmuş diyeyim. Kaybettiğimiz puanları biraz <laughs> toplayayım yani oradan. Ama işte inşallah devamı da gelir. Bu arada hani tek seferde öyle üretilip kalmaz. Benim 10 üzerinden 11 verdiğim bir arabaydı. Bakalım artık rakipleri nasıl gelecek? GTR'ın yenisi nasıl olacak? Ama GTR'la Supra kıyaslanabilecek bir durumda değil. Çünkü o başka segmentte 4 çeker olması, daha yüksek hacimli olması, biraz daha hani Subaru'nun yeni nesili gibi olması. Ama Supra'da diğer tarafta biraz daha böyle M araba gibi. Hani driftte de var, pistte de var, işte son süratte de var, günlük kullanımda da var. O yüzden hani çok böyle şey olmuş.
Orada kalacak gibi düşünebiliriz. Bence niye GTR dediğin için söylüyorum abi. GTR R36 elektrikli olma ihtimali %90 gibi bir durum var.
O hiç belli olmaz ya. Ferrari'de de 12 silindir bir daha çıkmayacak dedi. Bir anda bir daha 12 silindir çıkarttılar.
Bakalım inşallah. İnşallah yanılırız.
Ben çok karşı değilim bu arada ona. Yani şöyle karşı değilim. Hani işim teknoloji olduğu için karşı değilim. Bugün Ferrari'nin yeni 6 silindir 296'sı da 100-200'ü 4,5 saniye. Fabrikasyon bir araba. 6 silindir ve 3000 motor bir araba. Şimdi 100-200 4,5 saniye <laughs> bugün baktığın zaman yani o neredeyse Türkiye'de hani herhalde ilk 10'a ilk 20'ye oturursun herhalde o arabayla.
Çok iddialı abi. Çok rahat.
Ama maalesef işte Ferrari kullanıcıları biraz daha böyle modifiye ile ya da işte şeyle alakası olmadığı için bu işi bir yatırım gibi ya da ona benzer bir şey gördükleri için çok böyle piste girmeye bile kıyamıyorlar. Hatta ben mesela F8'de İzmir'e girdiğimde rekoru bir saniye aşağı çekmiştim İzmir süresini. Aynen öyle. Yani gerçekten hani bu işin üzerinde mühendislikleri çok ama bir Japon'un ucuzluğu, yani ucuzluğu değil mi, ulaşılabilirliği ve dayanıklılığı maalesef genel olarak Avrupa arabalarında yok.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum.
Vakit ayırdın. Çok güzel böyle yanıtlar aldık.
Sizin de emeğinize, elinize sağlık.
Teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için tekrar.
Çok teşekkür ederiz. Abi görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ediyorum.
Kendine çok iyi bak o zaman.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.